Matt Haig'in Hayat İmkânsız romanı hem duygusal derinliği hem de sürükleyici kurgusuyla beni derinden etkileyen bir eser oldu. Kitap, Nora Seed'in hayatındaki pişmanlıklarla yüzleşip farklı yaşam olasılıklarını keşfettiği büyülü bir yolculuğu anlatıyor. Haig'in sade ama çarpıcı üslubu hikayeyi adeta bir iç hesaplaşmaya dönüştürüyor. Nora'nın hikayesi, hepimizin zaman zaman sorduğu "Ya farklı bir hayat seçseydim?" sorusuna dokunuyor. Kitap, bu evrensel soruya cevap ararken hayatın anlamını ve mutluluğun ne olduğunu sorgulatıyor. Nora'nın paralel yaşamlar arasında gezinmesi bir bilim kurgu unsuru gibi görünse de aslında tamamen insan ruhuna odaklanıyor. Her bir yaşamın getirdiği sevinçler ve acılar okuyucuya kendi seçimlerini yeniden değerlendirme cesareti veriyor. Haig'in en güçlü yanı, karmaşık duyguları basit ama etkileyici bir dille aktarabilmesi. Nora'nın depresyonla mücadelesi, yalnızlık hissi ve umutsuzluğu öyle gerçekçi ki karakterle bağ kurmamak imkansız. Aynı zamanda kitabın umut dolu mesajı en karanlık anlarda bile bir ışık olabileceğini hatırlatıyor. Mükemmel bir hayat arayışının değil, mevcut hayatı anlamlı kılmanın önemli olduğu fikri uzun süre aklımda kalacak. Kurgunun akıcılığı ve kısa bölümler kitabı bir çırpıda okunabilir kılıyor. Ancak bazı anlarda Nora'nın farklı hayatları arasındaki geçişler biraz yüzeysel kalabiliyor. Yine de bu, kitabın genel etkisini gölgelemiyor. Haig'in felsefi yaklaşımla yoğurduğu bu hikaye hem duygusal hem de düşündürücü bir deneyim sunuyor. Hayat İmkansız, kendimizi ve seçimlerimizi anlamak için bir ayna tutuyor. Hem yürek burkan hem de ilham veren bu romanı, hayatın değerini sorgulamak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Matt Haig, bir kez daha insan olmanın karmaşıklığını ustalıkla anlatmış.